Merhaba Merveciğim, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Serpil Hanım. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
İyi, koşuşturmaca çalışıyorum bildiğiniz gibi. Sizin?
Ee, çok güzel. İşteyiz, çalışmaya devam. Öğle arası.
Hı hı.
Ee, başlayalım hemen Merveciğim. Öncelikle röportaj teklifimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet olacak. Genel böyle abla, kardeş, öğrenci, meslektaş e, şeklinde bir görüşme olacak. O yüzden doğal olması benim için her şeyden önemli.
Hı hı.
Zaten beni tanıyorsun, Serpil Soykan. on sekiz yıldır yönetici asistanlığı yapıyorum. Mesleğimi çok seviyorum. Ben de büro yönetim ve sekreterlik bölümünden mezunum. Tabii benim okuduğum dönemde bu mesleğe bakış açısı, algı çok kötüydü ama ben ısrarlı bir şekilde bu meslekte kalacağım, bu meslekteki algıyı değiştireceğim şeklinde bir yolculuğa çıktım.
Hı hı.
Benden bu kadar şimdilik. Ben kısaca seni tanıyayım. Kimsin, neler yapıyorsun gibi gibi. Bahsedebilir misin?
Tabii, ben Merve Emre, e, doksan yedi doğumlu Zonguldak doğumluyum. doksan yedi yılı Zonguldak doğumluyum. E, Marmara Üniversitesi Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Yani sizinle aynı bölümü ve aynı okulda okuyoruz.
Aynen.
E, aynı zamanda e, bünyesinde bulunmakta mutluluk duyduğum Ebebek şirketinde bebekolog olarak çalışıyorum.
Oo, harika.
Hı hı.
Harika. Tamam. Peki, şöyle bir soru sorayım sana.
Tabii.
Marmara Üniversitesi e, Büro Yönetimi ve Sekreterlik bölümünde okuduğunu söyledim ve ikinci sınıftasın. Bu bölüme isteyerek mi geldin?
Hı hı.
Neden seçtin? Evetse nedenleri, hayırsa yine nedenlerini duymak istiyorum senden.
Şöyle ki Serpil Hanım, aslında benim Marmara Üniversitesi ikinci üniversitem. Ben Bilgi Üniversitesi iki bin on yedi senesi fizyoterapi mezunuyum.
Hı hı.
E, iki yıl boyunca kendi mesleğimi icra ettim.
Hı hı.
E, fakat sonrasında e, hayattan beklentilerimin, hedeflerimin, başarmak istediklerimin bu yönde olmadığını fark ettim. Bir nevi kendimi keşfetmeye başladım diyebiliriz aslında. E, sonrasında büyük kararlar almam gerekti. E, ve inandığım, yapmak istediklerim doğrultusunda risk alarak büyük kararlar aldım ve bilinçli bir şekilde bu bölüme geldim.
Çok güzel.
E, bir dönem e, hasbelkader hatta yönetici asistanlığı yapma fırsatım oldu ama çok kısa bir dönem. E, şu anda severek okuyorum bu bölümü. E, yani aldığım kararlar, inandıklarım doğrultusunda e, verdiğim kararlar da e, bu serüvenin daha çok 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 başındayım. Ve sizin gibi insanlarla e, gerek sizler olsun, gerekse sizin de tanıdığınız üzere I M A Yönetim Kurulu Başkanı olan Menekşe Ahbap hocamız olsun.
Evet.
E, sizlerle böyle paylaşımlarda bulunmak, e, sizlerden tasdik görmek gerçekten benim için çok gurur verici bir olay. Ve sizin gibi eğitmenlerle tanıştığım için de iyi ki de bu kararı vermişim ve bu bölümü okumuşum diyorum.
Ha, bunları duymak senden çok güzel Merveciğim. Çok teşekkür ederim. Evet, birinci sınıf bitti, ikinci sınıfa geçtik.
Evet.
Şimdi bu bölüme başlamadan önceki asistanlık algınla ikinci sınıfa geçmiş Merve olarak algın nasıl?
Hı hı.
Kendinde farklılıklar görüyor musun iki Merve'yi kıyasladığında?
Ee, şöyle, aslında kendimi keşfetmeden önce çok da fazla bu bölüm hakkında bir bilgim yoktu. Yani bu yönde hiçbir bilgim yoktu. Hani böyle e, sadece dediğim gibi çok tesadüfi bir şekilde bu mesleği icra ettiğimde birazcık böyle bir tecrübem oluştu. Ve ondan sonra aklıma işte e, kendimi keşfetmeye başladığım dönem aslında bu dönemde başladı. E, o zamanlar böyle dediğim gibi çok bir fikrim yoktu bu meslek hakkında. Fakat e, şu an ikinci sınıfım. Şu an şunu söyleyebilirim ki gerçekten inanarak ve severek okuyan ve gerçekten bu mesleği yapmak isteyenlerin mesleği bence. Yani asistanlığı gerçekten severek yapabilen insanlar başarılı olabilir diye düşünüyorum şu anda. E, çok fazla kendinize inanmanız, güvenmeniz, e, aynı zamanda bu işi sevmeniz gerekli. Bir de asistanlık mesleği çok fazla sorumluluk gerektiren bir meslek. Sizlerle tanıştıkça e, bunu daha çok fark ediyorum açıkçası söylemek gerekirse. Ve sektör fark etmek sizin kendinizi geliştirebileceğiniz, kendinize yeni şeyler katabileceğiniz, e, stabil bir şekilde devam etmeyen bir meslek.
Çok güzel. Evet, kesinlikle. Ben e, öğrencilik dönemimde şöyle yapmıştım. İlk yıl tabii ki hani okula gidiyorsun, görüyorsun derslerde. İkinci dönem çok fazla böyle devam zorunluluğu yoktu. Ben orada biraz kaytardım okuldan. Böyle küçük küçük işlere girdim. Turizm sektöründe e, asistanlık yapmıştım ama bunlar kısa dönemli.
Hı hı.
Benim merakım şuydu. Acaba asistanlık pratikte nasıl, neler yapıyoruz?
Evet.
Sadece gerçekten telefonlara mı bakıyoruz yoksa yöneticinin arkasını mı topluyoruz gibi gibi gibi. Hatta bir tane otomotiv firmasına girdim.
Hı hı.
Orada e, ki yönetici bana faks fotokopiden ziyade idari işlerin sorumluluğunu bile vermişti. En azından yarısını vermiş. Çünkü hala öğrenci konumundaydım ama ben öğrencilik hayatımı ikiye ayırmıştım. İlk dönem derste asistanlık, ikinci dönemde de hani pratikte gerçekten de bu meslek nasıl, kitap dışındaki asistanlığı görmek amacıyla.
Evet.
Gerçekten çok güzel, çok teşekkür ederim.
Evet.
Evet, diğer soruya geçecek olursak. Peki Merve olarak yönetici asistanlığı okuyan bir öğrenci olarak okuldaki müfredatı nasıl buluyorsun? Yeterli mi, değil mi? Neler olmalı sence? Hani biraz kişisel e, gelişimimize katkı sağlayacak veya kariyer basamaklarını tırmanmamıza e, sebep olacak neler olmalı sence?
Şöyle, sizin de söylediğiniz gibi Serpil Hanım, bizim mesleğimiz gerçekten teorikte ve pratikte çok farklı meslekler. Yani teorikte öğrendiklerimiz ne yazık ki pratikte uygulamak bir tık tecrübe işi.
Evet.
Ee, bu yüzden bence şu an müfredatta olan birçok e, ders e, uygulamalı şekilde, pratik şekilde öğretilmeli. Ya örnek vermek gerekirse e, nasıl ki sağlık bölümünde bizler öğrendiklerimizi bir maket üzerinde e, deneyebiliyoruz, arkadaşlarımız arasında uygulayabiliyorsak eğer, e, bizde de e, atıyorum ajanda kullanmanın püf noktaları neler?
Evet.
E, atıyorum rapor tutmak nasıl olur? E, kendini toplum önünde nasıl ifade edebilirsin? Sunum teknik, teknikleri neler ve nelere dikkat etmelisin?
Evet.
Bunların hepsi bence uygulamalı şekilde olmalı.
Hı hı.
Yani not almaktan ziyade, e, bize bir şeylerin anlatılmasından ziyade yine arkadaşlarımız arasında bunları uygulamalı şekilde yapmamız gerekli. E, bunun dışında da e, ne yazık ki iki yıllık üniversitelerde İngilizce hazırlık ya da İngilizce okuma gibi bir seçeneğimiz yok. E, ama bizim bölümümüzün direkt ana noktası yabancı dil.
Evet.
E, ne kadar fazla yabancı dil bilirsen, kendini bu konuda ne kadar geliştirirsen, ya senin için bir artı demek.
Kesinlikle.
Seni e, diğer insanlardan farklı kılan şeylerden biri aslında.
Evet.
E, bunu değiştirmek isterdim. Yani İngilizce okuma gibi bir şansımız olsun isterdim.
Kesinlikle. Yani yabancı dil gerçekten çok önemli. Özellikle yani benim en büyük pişmanlığım o. Hani bana sorsan şimdiki Serpil'i e, bir on beş yirmi yıl öncesine götür, kesinlikle bir ikinci veya üçüncü dil öğrenirdim.
Hı hı.
Benim özellikle kızıma empoze etmeye çalıştığım şey bu. Öğrenebildiğin kadar öğren. Çünkü şu anda onun kafası, e, beyni sünger gibi, ne versen alıyor. O şekilde yani bizim dönemimize geldiğinizde hani bilmiyorum yaş maş belki bahane ediyoruz ama tabii ki sizin yaşınıza göre daha zor olabiliyor.
Evet. Evet.
Evet, klasik bir soru olacak ama mezun olduktan sonraki planın ne? Neler yapmayı düşünüyorsun?
Şöyle, mezun olduktan sonra yani e, bu yola başlarken çok büyük hedeflerim vardı ve dediğim gibi hani e, mesleğimi bıraktım ve bu yola adadım kendimi.
Evet.
Gerçekten bu yola başladığımda e, koyduğum hedeflerime ulaşmak istiyorum öncelikle. E, kendimi geliştirebileceğim, e, kendimi gösterebileceğim ve katkı sağlayabileceğim, global şekilde başarılı olan, ismini duyuran bir şirketin bir parçası olmak istiyorum.
Hı hı. Çok güzel.
E, bunun yanında sizler gibi, yani gerek Menekşe Hocamın gibi, gerek sizler gibi e, bu yola yeni başlamış öğrencilere, e, bu yolda ışık tutarken yardım gerektiren öğrencilere o ışığı tutarken yardım etmek istiyorum. Yani öğrendiklerimi ve öğreneceklerimi e, onlarla paylaşmak, onlara aktarmak istiyorum.
Evet.
E, kısaca yani mesleğimde gerçekten başarılı bir kadın olmak istiyorum.
Çok güzel. Geriden gelenlere, bizim gibi meslektaşlarımıza bir mentor, bir koçluk yapabilmek çok önemli.
Evet.
Bizler en azından onu yapmaya çalışıyoruz ki bu algı değişsin.
Hı hı.
Ee, bizden sonra gelecek olan bu future assistants daha bilinçli adım atsın. Mesleği bilerek, mesleğin ne kadar dolu bir meslek olduğunu bile bile gelsinler. Çünkü ben kendimden örnek verecek olursam ben ilk iş dünyasına atıldığımda gerçekten bilmiyordum.
Evet.
Bu tabii ki üniversite döneminde çalıştığım bir aylık şirketlere benzemiyordu. E, tamamen sorumluluk sende, hata kaldırmıyor. Tabiri caizse baba dediğimiz şirketi çekip çeviren insanlarla çalışıyorsunuz. O yüzden yaptığınız, oturmanız, kalkmanız, duruşunuz, her şeyiniz çok önemli.
Evet.
O yüzden geriden gelen öğrencilerin bir sonraki yönetici asistanların buna hazırlıklı iş dünyasına atılmaları çok önemli. Aynen öyle. Şimdi peki sizlerin bizlerden beklentileri ne? Hani şunu istiyoruz, bize mentörlük yapın ya da e, öğrenci olarak bizim ayda bir e, bir online destek niteliğinde, hub niteliğinde küçük böyle seminerlere, eğitimlere ihtiyacımız var ya da İngilizce konusunda bize destek verin ya da üniversiteye talep götürün, konuşmacı olalım gibi gibi gibi.
Hı hı.
Bizden, sektördeki kişilerden beklentiniz nelerdir?
Ee, şöyle, ben üniversite zamanında kariyer günlerine çok fazla katıldım. Seminerlere de çok fazla katıldım. E, fakat sizin de bildiğiniz gibi e, bu sahnelerde genelde şirketlerin C E O'ları, genel müdürleri, işte pazarlama müdürleri davet ediliyor.
Evet.
Biz yönetici asistanları genelde sahnenin arkasında koşuşturan taraf oluyoruz.
<laughs> Evet.
O sahnenin önünde göremiyoruz ne yazık ki. Ee, daha fazla sahnede olunmasını isterim açıkçası söylemek gerekirse. Daha fazla seminerlerin düzenlenmesini, bu meslek hakkında bilgilerin daha fazla aktarılmasını isterim. Ee, bunun dışında dijital ortamlarda çok fazla sertifika alabileceğimiz, kendimizi geliştirebileceğimiz e, online kurslar var.
Evet.
E, bu kurslarda gerçekten işin ehli e, olan insanlardan bu kursları alabilirsek eğer biz, e, bu da bizi daha fazla geliştirecektir diye düşünüyorum. E, onun dışında sizin söylediğiniz gibi yani İngilizce kursları olur, ee, onun dışında bir platform olur, yine yönetici asistanların, e, öğrencilerin olduğu bir platform olur, yine bizim başımızda bir mentor olur ve çeşitli şekilde e, eğitimler düzenleyebiliriz.
Hı hı.
Hem kendi aramızda e, hem sizlerin eşliğinde e, bu şekilde bir eğitimler düzenleyebiliriz. E, kısaca toplayacak olursam şöyle, yani ne kadar fazla öğrenciye ulaşabiliyorsak eğer, gerek siz gerek bizler, o kadar fazla öğrenciye ulaşıp e, onlara yardım etmek gerekli. Çünkü bizim sizlere ihtiyacımız var. Bizim e, sizlerin tecrübelerini dinlemeye, sizlerden bir şeyler öğrenmeye ihtiyacımız var. E, ne kadar fazla öğrenciye ulaşabilirsek o kadar iyi.
Evet, bizim de e, sizlere ihtiyacımız var aslında.
<laughs> Evet.
Çünkü böyle yürümemiz gerekiyor ki hani bu algıyı değiştirelim. Çünkü bizler belli bir zaman sonra e, tabiri caizse yok olacağız.
Değiştirelim. Evet.
Emekliliğe ayrılacağız. Sonra yerimizde işte torun seveceğiz gibi gibi. Geleceğin asistanları sizlersiniz.
Hı hı.
Sizin eksiklikleriniz nelerdir? Bunları iyice kavrarsak biz de ona göre hani elimizden geleni yaparız. Benim e, halihazırda İngilizce online e, ders verdiğim lise öğrencileri var. Bunlar e, İzmir dokuz Eylül Üniversitesi tarafından. Ben tamamen bunu gönüllü yapıyorum. Çünkü çok istekli bir, e, bir öğrenci var. Özellikle bir tanesi. E, hem speaking yapıyoruz hem writing yapıyoruz. Önce bir ödev veriyorum kendisine.
Çok güzel.
Bunu kompozisyonlaştırmasını istiyorum. Yazıyor yazıyor. Gramer hatalarını düzeltiyorum. Sonra her çarşamba günü akşam saat dokuzda tam çakır keyif saat, yani yemek yenmiş, yani tam ders çalışma saatleri.
Hı hı.
Bir speaking yapıyoruz. Yazdığının üzerinden geçiyoruz. Bakalım hani anlatımı nasıl, nasıl kendini ifade edebiliyor. Tabii bu zaman zaman daha, daha tabii bunlar lise öğrencisi. Biraz daha zaman geçsin. Tabii ondan da talep gelirse iş mektupları yazımı, başlangıç, giriş, gelişme, sonuç nasıl olur? Sizinle de böyle şeyler yapabiliriz.
Hı hı.
Benim zaten tabii bireysel projelerimiz var bizim de.
Çok iyi olur.
Ee, arka plandan bunları zaten yürütüyoruz.
Hı hı.
Bu tarz küçük seminer, webinar, eğitim tarzında şeyler olacak. İrtibatta kalalım mutlaka.
Hı.
Elimizden ne geliyorsa zaten yapacağız. Biliyorsunuz zaten ben de Marmara Üniversitesi bölümü mezunuyum.
Evet.
Ee, okula arada bir teklif götürüyorum. Geleyim, sunum yapayım.
<laughs>
<laughs> Ne biliyorsam en azından örneklerle anlatayım. Hani acısıyla, tatlısıyla bu meslek nasıl şeklinde. Umarım şu Covid dönemi geçer.
Aynen öyle.
Canlı canlı okula gelip sunum yapmak e, şerefine nail olurum diye düşünüyorum.
Ne yazık ki biz çok kötü bir döneme denk geldik. Yani online şekilde derslerimizi işliyoruz biliyorsunuz ki.
Evet.
Çok şanssızız bu konuda.
Aslında öyle bakmayalım. Şanslısınız çünkü bizler varız. Dediğim gibi e, arka plandan hani ne olursa olsun sormak istediğiniz, e, danışmak istediğiniz ya da biz şu kısmı çok merak ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani nasıl gidiyor, nasıl oluyor örneklerle. Gönül isterdi ki Bursa'da olasınız. Hani birer günlük sizi böyle yanımıza alıp bir yerinde asistanlık nasıl oluyor?
Evet.
Bir böyle beraber o işin içine girip hamura elimizi beraber batırıp bir yumursak nasıl bir bazlama çıkacak acaba? Keşke sonra tadına beraber baksak gibi gibi yapabilirdik.
Evet.
Tabii İstanbul, Bursa biraz zor oluyor ama ilerleyen dönemde neden olmasın?
İnşallah bir gün gerçekten bu dediğinizi yapmak isteriz.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederim Merveciğim. Eline, koluna, ağzına sağlık. Çok yararlı bilgiler verdin. Ben bunları zaten not ediyorum. Sonrasında tabii özet çıkartıp ihtiyaçlara göre biz kendimiz bir şeyler de planlamaya çalışacağız ilerleyen dönemde. İrtibatta kalalım mutlaka.
Ben de çok teşekkür ederim Serpil Hanım. Bu projeye beni davet ettiğiniz için. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı inşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.